Merhabalar, bu videoda kripto para ile ilgilenen kişilerin mutlaka bilmesi gereken bazı İngilizce kelimeler var. Bunları derledim ve bunların Türkçe ve İngilizce karşılığını sizlere okuyacağım. Eğer unuttuklarım varsa yorumlar kısmında lütfen bunları belirtin. İlk olarak hold, tutmak. Trade, al sat şeklinde çevirebiliriz. Stake, kelime anlamı kazma, kripto paralardaki anlamını, manasını biliyorsunuz. Burn, yakmak, genelde coin burn şeklinde telaffuz eder. Pool, havuz. Wallet, cüzdan. Hot, ateşli, sıcak. Price, etiket, fiyat. Sell, satmak. Buy, almak. Withdraw, geri çekmek. Bunu transfer işlemlerinde görürüz. Mining, madencilik. Account, hesap. Hide, saklamak, gizlemek. Confirm, onaylamak. Harvest, hasat. Redeem, kurtarmak. Reward, ödül. Farming, çiftçilik. Amount, miktar. Ratio, oran. Exchange, borsa. Change, takas. Supply, arz, tedarik. Later, daha sonra. Circulator, circulating'ti daha doğrusu o, dolaşım. Perpetuals, tekrardan satmak. High, yüksek. Low, düşük. Verified, doğrulamak ya da doğrulandı. İD takısı gelmiş. Complete, tamamlamak. Balances, dengeler. S takısı gelmiş oraya da. Point, puan. Support, destek. Index, endeks.
Announcement, anons. Network, ağ, iletişim ağı şeklinde. Value, değer, kıymet. History, tarih. Asset, varlık, mal. Frozen, dondurulmuş. Sell, satış. Giveaways, bağışlamak ya da eşantiyon gibi düşünebiliriz. Chain, blockchain'den akıllara gelir. Zincir. Increase, artış. Decrease, azalış. Detail, detay. Win, kazanmak. Inflation, enflasyon. Check, kontrol etmek. Connect, bağlamak. Join, katılmak. User, kullanıcı. Locked, ed takısı gelmiş, kilitlendi anlamında. Earn, kazanmak. Learn, öğrenmek. Referral, referans. Pay, ödemek. Gift, hediye. Deposit, depozito. Task, görev. Calculator, hesap makinesi. Liquidity, likidite. Loans, kredi, eski derse borç. Bid, fiyat teklifi. Depth, derinlik. Execution, uygulamak. Info, bilgi. Alert, alarm. Investment, yatırım. Fee, komisyon ücreti. Add, eklemek. Other, başka, diğer. Fund, fon.
Order, sipariş. Currency, para birimi. Positions, pozisyonlar. Perpetual, perpetual, sürekli. Convert, hatırlayamadım, özür dilerim. Available, mevcut, geçerli anlamında. Arkadaşlar, son kelimeyi hatırlayamadım, kusura bakmayın. Eğer sizin de aklınıza gelen kelimeler varsa yorumlar kısmında belirtin lütfen. Onları da bir başka video yapabiliriz. Orada ekleyebiliriz. Şimdilik videomuz bu şekilde. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bizim bir de Telegram grubumuz var. Herkesi oraya bekliyorum. Görüşmek üzere.